Altıncı günümüz sanıyorum. İlk defa bu kadar aileme yaklaştık. Saat iki itibariyle, gece iki itibariyle e, bir madenci ekibi e, evin bu tarafından girdiler, dördüncü kattan ve e, kendi e, güvenliklerini alarak şu gördüğünüz kalaslarla aşağıya kadar indiler ve son e, geldikleri nokta e, bizimkilerle sırt sırta oldukları bir noktadalar. Yani dört, üç, iki ve birinci katta olan aileme yaklaştılar. Ancak e, an itibariyle e, madenci ekip e, çok yorgun, çok bitik durumda ve e, sanırım burada e, bir, birkaç saatlik daha iş var. Bununla alakalı da buraya e, yetkililerden çok tecrübeli, bu konuda gerçekten bizi, e, ailemi oradan çıkartabilecek e, birilerine ihtiyacımız var. E, yalvarıyorum. İlk defa bu kadar yaklaştık ve ses ve e, ısı var. E, vücut ısıları hala var. Ses de alındı. beş saatlik bir çalışma yapıldı burada ve son düzlükteyiz. Yalvarıyorum.